Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Birey Yayınları'nın A Geometri Soru Bankası'nı arkadaşlar, temel düzey olan soru bankasının çözümlerini yapıyorduk beraber. Üçgende açıdayız arkadaşlar. Bu bizim 6. testimiz. Bakalım buradaki sorular nasılmış. Demiş ki ABC dik üçgen, AB AC diktir, BD eşittir DC. İşte ABC 65 ise x kaç derecedir? Hemen sağ tarafta Raşit Hoca size şöyle bir muhteşem üçlü hatırlasın arkadaşlar. Bakın bu bir üçgen. Tamam mı? Eğer ki ben şuradaki açısını 90 derece yaparsam artık bu bir dik üçgen olur. Dik üçgende arkadaşlar bakın ABC dedim şöyle. Biz bu BC kenarına hipotenüs diyoruz. Eğer ki 90 dereceden çıkıp BC'ye ait şöyle bir kenar ortayı çizdiğiniz zaman, yani kenarın tam ortasına gelirseniz arkadaşlar, şu ikisi birbirine eşitse muhteşem üçlü diyoruz ki bu da onlara eşittir. Bakın 3 eşit parçadan dolayı biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Peki karşımıza nasıl gelir Reşat Hoca diye sorarsanız, soruyu yazan kişi size bu 3 eşitlikten 2 tanesini verecek, birini vermeyecek ya da 3 eşitliği verecek, yukarıdakinin 90 dereceyi vermeyecek. Yani her zaman o 4 taneden 3'ü adamın görevi, biri senin görevin. Ya 3 eşitliği verir, tekrar söylüyorum 90'ı vermez ya da buranın 90 derece olduğunu söyler, şuradaki aşağıdaki şu 3 eşitlikten 2 tanesini verir, birini vermez. Bakın şimdi sorumuza. Burası 90 derece arkadaşlar. Burası BD ile DC birbirine eşitse siz hemen diyeceksiniz ki Reşat Hoca AD de onlara eşit olur. Muhteşem üçlüden. Bakın bu üçgen de ikizkenar çıktı. Bu da ikizkenar çıktı. O zaman 65 ise şurası da 65 olur. Hepsi 90'dı. 90'dan 65'i çıkardınız. 25 iyidir. Cevabım D şıkkı olur. Buna bakalım. Bakın yine arkadaşlar A açısı 90 derece. BD ile DC birbirine eşitse sizin hemen eliniz şuna da gitmesi lazım. Reşat Hoca o zaman şuradaki AD de kesinlikle BD ile DC eşittir diyeceksiniz. Bakın böyle yapınca şu üçgende ikizkenar üçgen çıktı. İyi bakın. Sanki bakın şu üçgende, bakın şu an tarıyorum ya içini, ADC üçgeni de ikizkenar çıktı. O zaman kardeşler burası x ise kesinlikle burası da x'tir. Sonra bakın şu ADE üçgene, şu an içini taradığım üçgene bakın. 2 iç bir dıştan dolayı bu x'di. Burası da 25. Bakın bu x'i iç açı. Bu x ile özür 45. Bu x ile şu 45'in toplamı buradaki dış açıya eşittir. Yani burası x artı 45 olur. Sonra bakın DEC üçgeni de ikizkenar. Bakın EC ile DC eşit. O zaman ne diyeceksiniz? O zaman Reşat Hoca diyeceksiniz. Burası da kesinlikle x artı 45'tir diyeceksiniz. Sonra DEC üçgenin iç açılarını topluyorum. 180'e eşitliyorum kardeşim. Topladı Reşat Hoca. 3 tane x, 2 tane 45, 90 eşittir 180 dediniz. Falan filan x eşittir 30 iyidir. Cevabınız A şıkkı olur.
Şimdi arkadaşlar buna gelelim. Ben şöyle diyorum genellikle öğrencilere. Bakın arkadaşlar, geometride iki tane eşitlik böyleyse, yani birbirlerine hiç değmemişlerse kullanamazsınız. Yok eğer ki şu şekilde birbirlerine değdilerse yine kullanamazsınız. Yok eğer ki şu şekilde birbirlerine değdilerse yine kullanamazsınız. Yani o iki eşitliği kullanabilmeniz için ya başlangıç ya da bitim noktalarının birbirine değmesi gerekiyor. Şu şekilde. Bakın bu kullanılmaz, bu olmaz, bu olmaz. Şu şekil olması lazım. Bakın burada da iyi bakın. Adam bize AE'yi BD ile DC eşit vermiş değil mi arkadaşlar? Gördünüz mü? 3 eşitlik. Tamam, buradaki BD ile DC birbirlerine D'de değiyorlar. Ama bu AE onlara hiç değmiyor. Sizin bu eşitlikleri kullanabilmeniz için ne yapmanız lazım? Arkadaşlar ne yapmanız lazım? Bunların arasına bunlara eşit olabilecek bir tane daha doğru parçası çizmeniz lazım. Peki onu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar bakın D noktası BC'nin orta noktası ya. Siz eğer A'dan çıkıp şöyle bir tane kenarortay çizerseniz hemen oradan aha Raşit Hoca burası muhteşem üçlü oluştu dersiniz değil mi bana? Bakın BD ile DC eşit. O zaman siz diyeceksiniz ki AD de kesinlikle onlara eşit. Bakın ne oldu, dikkatli bakın. BD, DC, AD ve AE hepsi birbirlerine değdiler. Hepsini birleştirdiniz. Sonra ne yapacaksınız? Hocam bu üçgen ikizkenar olduğu için o zaman burası da kesinlikle 70'tir. Sonra hepsi 90 olduğu için buraya 20 kaldı. Bakın bu üçgen de tepe açısı 20 olan ikizkenar üçgen oldu. Ne yapıyorduk taban açılarını bulmak için? 180'den 20'yi çıkardınız. 160, 2'ye böldünüz kardeşim. 80'e 80 dediniz bu şekilde. Buna bakalım. Bakın yine iyi bakın arkadaşlar. Şu AD'ye bakın arkadaşlar. Burada tamam bu BE ile EC birbirlerine değiyorlar. Tamam bunlar birbirlerine E'de değiyorlar. Ama buradaki AD onlara hiç değmiyorlar. Değil mi? Bu ikisine değmiyor. Ne yapmanız lazım o zaman? Bu ikisini, daha doğrusu bu üçünü birbirine değdirmeniz gerekiyor. Nasıl değdirebilirsiniz? İyi bakın arkadaşlar. A ile E'yi şöyle birleştirirsem, özür şöyle şuradan çizmeye çalışayım. A ile E'yi şöyle birleştirdiğim zaman bakın burası 90 derece arkadaşlar. ABC dik üçgen 90 derece, bakın bu ikisi birbirine eşit. O zaman siz ne diyeceksiniz? Hocam muhteşem üçlüden AE de onlara eşittir diyeceksiniz. Peki sonra bakın şu üçgen ikizkenar çıktı. Bakın ikizkenar üçgen çıkan üçgenleri göstereyim. Birinci üçgeniniz AEC üçgeni. Bakın şu üçgen de ikizkenar bir üçgen çıktı. ADE. Aynı şekilde bakın şu üçgen de ikizkenar üçgen çıktı. ABE. Üçü de eşkenar oldu. Özür, ikizkenar oldu arkadaşlar. O zaman önce AE ile EC eşitliğini bir kullanayım. Burası 40 ise hemen Raşit Hoca şuraya da şöyle bir tane 40 yazar.
Bu arada hepsi 90'dı. Şuraya da 50 de yazabilir. Sonra bu ikizkenarlıktan dolayı buraya 50 de yazabilir. Tabi bu 50'yi büyük üçgenden, ABC üçgenden de bulabilirdim. Peki bu arada arkadaşlar şu alt taraf 90 ise şu üst taraf da 90 ya. Şimdi iyi bakın, tekrar gösteriyor Reşat Hoca. Bakın arkadaşlar şu içini taradığım üçgene bir bakın hele. ADE üçgenine tepe açısı sanki 130 olan ikizkenar bir üçgen gibi. Değil mi? Bakın şurası da iki çizgi, burası da iki çizgi ve şu siyahla gösterdiğim açıya bakar mısınız arkadaşlar? 90'dı burası, 40'tı burası, 130. Tepe açısı 130'sa 180'den 130'u çıkardınız. 50'yi 2'ye böldünüz. Yani kardeşim burası da 25 olur. Şurası da kardeşler 25 olur. Bize ne lazım peki arkadaşlar? BDE, yani şuradaki 25 lazımmış. Cevabım B şıkkı olur kardeşler. Buna bakalım. Diyor ki Akın öğretmen geometri dersinde bir etkinlikte tahtaya aşağıdaki soruyu yazıyor. AB eşittir AC ve ACB 70 derece olacak şekilde ABC ikizkenar üçgenini çiziniz. Hemen Reşat Hoca çizmeye çalışıyor. Şöyle çizsin arkadaşlar. AB ile AC eşit olacak şekilde şöyle çizmeye çalışayım. Diyorum ki kardeşim burası A olsun, burası B olsun, şurası C olsun. Şu AB ile AC'nin eşitliğini de şöyle belirteyim. Sonra ACB yani kardeşler şurası da 70'miş. Sonra diyor ki BC kenarına ait AD yüksekliğini çiz. BC bakın burası. Yani diyor ki yüksekliğini çiz. İkizkenarda arkadaşlar bu yükseklik. Şu an çizdim. Bak adam diyor ki hatta neymiş onun adı? AD'ymiş. Şuraya D diyecekmişim. Bu yükseklikmiş. AD yüksekliğini çiziniz diyor. Arkadaş ikizkenardaki bu yükseklik siz hem kenar ortay olur hem de açı ortay olur diyor muydunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar küçük bir mola verdim. AB ile AC birbirine eşit demiş. Biz de AD'yi çiz demiş. Bu yükseklik hem kenar ortaydı hem de açı ortaymış. Biz bunu biliyoruz. Sonra demiş ki AC kenarına ait BE yüksekliğini çiziniz. Bakın arkadaşlar AC burası. Bakın şurası AC. Diyor ki AC'ye ait yüksekliği çiz. Ben de şöyle yüksekliğimi çizdim. Ne yapıyorum? Bakın 90'ımı şöyle koyuyorum. Şuraya 90'ımı koydum. Bunun adı BE'ymiş. Yani şu noktanın adı da E noktasıymış. Bakın şimdi ben buradaki BE'ye sadece yükseklik diyebilirim. Çünkü niye? Kenar ortay olduğunu söylememiş. Açı ortay olduğunu söylemiş. Ben AB ile BC'nin de birbirine eşit olduğunu bilmiyorum ki. Yani az önceki gibi ayık oldum ya. Ayık olmak demek ne demekti? Bakın AD yükseklikti ve AB ile AC eşitti. Ben ne dedim arkadaş? İkizkenar üçgendeki bu yükseklik hem kenar ortaydır dedim hem de açı ortaydır dedim. Ama bu BE dikkatli bakın sadece yükseklik. Başka bir şartı yok. Sonra bize ne demiş arkadaşlar? BED açısının ölçüsü neredeymiş? BE arkadaşlar özür BED. Şurayı da birleştirmemi istiyor arkadaşlar. Bakın BED diyor. İyi bakın. Yani ben burada D ile şöyle E'yi birleştireyim. Bana sorduğu kısım arkadaşlar sanki şurası gibi.
Tamam. Peki arkadaşlar söyleyin bakayım Raşit Hoca. Şurası 90 derece olduğu için bu ikisi eğer ki birbirine eşitse siz Raşit Hoca muhteşem üçlüden bu da onlara eşittir diyor musunuz? Evet. Bakın şu üçgen ikizkenar çıktı. O zaman hemen şuraya şöyle bir 70'inizi şöyle bir yapıştırın. Az önce buranın 90 derece olduğunu söyledik zaten. O zaman buraya da ne kalır arkadaşlar? 20 kalır. Cevabım A şıkkı olur. Evet, bakalım devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu soruların formülleri var. Ben formülsüz anlatmaya çalışacağım. Siz formülle yapmak isterseniz yine yapın. Dediğim gibi formülsüz bence daha mantıklı olduğu için. Hatta bir şekil ispat olmuş olur arkadaşlar. Şöyle yapmaya çalışayım. Hemen isimlerden alfaya alfa, şuraya da beta'ya beta dedim. Bize ne lazım? BDC, yani şuradaki teta lazım arkadaşlar. Ben teta'yı arıyorum. Şimdi ne yapabilirim? Elimden gelenleri yapıyorum. ABC üçgeninin iç açılarını topladım. 180'e eşitledim. 40 artı 2 tane alfa artı 2 tane beta topladım. 180'e eşitledim. Hemen 40'ı bu tarafa attım. Her tarafı 2'ye böldüm. Alfa artı beta eşittir ne geldi arkadaşlar? 70 geldi. Sonra BDC üçgenin arkadaşlar. Bakın şu BDC üçgenin iç açılarını topladım. Alfa artı beta artı teta eşittir 180'e. Arkadaş alfa artı beta'yı ne bulduk? 70. O zaman buradaki teta diyor ki kardeş ben de 110 olurum. Cevabım C şıkkı olur. Bu da aynı şekilde bunda formülü var. Ben dediğim gibi yine formülsüz çözeceğim arkadaşlar. Nasıl? Hemen alfaya alfamı yazdım. Beta'ya betamı yazdım. Öncelikle hemen şu üçgeni gözüme kestirdim. İç açılarını toplayıp 180'e eşitledim. 65 ise burası alfa ile beta'nın toplamı 115 iyidir. Bu dursun. Peki sonra bize ne lazım arkadaşlar? Bakalım. FBE, yani şuradaki arkadaşlar teta lazım. Nasıl bulabilirim? Dış açılardan da yürüyebilirim. İç açılardan da yürüyebilirim. Ben iç açı yapmaya çalışayım. Çünkü dış açılardan, yani dış açıların toplamı 360 derece olduğunu bildiğiniz için şurayı bulduktan sonra teta'yı bulabilirsiniz ama bu aklınıza pek gelmeyebilir. Peki nasıl yapalım? Bence şöyle yapalım. Arkadaşlar doğrusal ya, şurası hepsi 180 ya arkadaşlar. O zaman yukarısı 2 alfa ise siz hemen buraya 180 eksi 2 alfa dersiniz bana. Aynı şekilde hepsi 180 derece olduğu için bu taraf 2 beta ise siz Raşit Hoca'ya o zaman Raşit Hoca burası da 180 eksi 2 beta olur dersiniz bana. Sonra şu üçgenin yani ABC üçgenin iç açılarını topluyorum. 180'e eşitliyorum. A açısı 180 eksi 2 alfa artı C açısı 180 eksi 2 tane beta artı B açısı eşittir kim arkadaşlar? 180'e. Şu 180'lerin biri gitsin. Eksi 2 alfa ile eksi 2 beta'yı sevmiyorum. Eksi oldukları için karşı tarafa attım. Sol tarafta 180 ile teta kaldı. Raşit Hoca şöyle bir yazsın. Sağ taraf ne oldu kardeşler? 2 tane alfa artı 2 tane beta. Bizim elimizde alfa artı beta vardı. 115. O zaman Raşit Hoca hemen 2 ile çarparsa burası 230 iyidir. O zaman teta'ya da ne kalır arkadaşlar? 50 kalır. Cevabım D şıkkı olur.
Buna bakalım arkadaşlar. Bu çok klasik arkadaşlar. Hemen şunu şöyle hatırlatmaya çalışayım ben size. Bakın bu bir üçgen olsun. Şöyle bir ABC üçgeni çizeyim. Özellikle öyle yaptım ben. Şimdi B köşesine ait şöyle açıortay alırsam. Açıortay aldım. Şu şekilde dedim ki açıortay olsun. C köşesine de ait şöyle özür. Şu B köşesine ait arkadaşlar düzelterek söyleyeyim. İç açıortayı aldım. C köşesine ait de dış açıortayı şöyle alırsam. Şu bakın BD iç açıortaydır. DC de dış açıortaydır. Bu aralarındaki şu açı arkadaşlar alfa ise, burası alfa ise şuradaki de arkadaşlar 2 alfa oluyordu. Kural böyleydi. Bakın şekle benziyor, fark ettiniz mi? ABC üçgeni, bu da bakın iç açı BD, şu CD dış özür. Bu iç açıortay, bu da dış açıortay. O zaman kurala göre bu 50 ise şuranın ne olması lazım arkadaşlar? 25 olması gerek. Cevabım C şıkkı olur yani. Bunu mesela çok sık kullanırsınız. Az öncekilerin ispatlarını yapmadım. İstiyorsanız bakın şöyle bunun ispatını yapmaya çalışayım ben size. Nereden geliyor? Çünkü bu diğerlerine göre bir tık daha önemli. Şimdi bakalım bunun ispatı nasıl arkadaşlar? İyi izleyin Raşit Hoca'yı. Ben şunlara mesela x'e x diyeyim. Şuraya da y diyeyim. Şimdi bakın şu içini taradığım üçgene bir bakın hele. BDC üçgeninde. İki iç bir dıştan dolayı bu y ile şuradaki x'in toplamı burayı x artı y yapar mı? Burası x artı y ise arkadaşlar burası da x artı y olur. Şuraya da z diyorum. Ben ne olduğunu söylemiştim. Z'nin 2y olduğunu ispatlamaya çalışıyorum şu an. Peki iyi bakın. ABC üçgenini arkadaşlar yine iki iç bir dıştan dolayı bu iç açı şu z ile şuradaki iç açı bu x'inin toplamı şuradaki dış açıyı vermez mi? Yani yazıyor Raşit Hoca z artı 2x iç açıların toplamı şuradaki dış açıya 2x artı 2y'ye eşit. Şu 2x'ler birbirini yer. Bakın z eşittir neye geldi? 2y geldi. Bakın burası y olunca z yani şurası 2y oldu. Bakın 25'e 50. İspatını yapmış oldum. Belki daha kalıcı olur sizin için arkadaşlar. Buna bakalım. Diyor ki ABC üçgen AD ile AC açıortay, A elemandır BF, ADC 65 derece, x'i bul kardeş demiş. Şimdi arkadaşlar bazı kaynaklarda bunu formül olarak da verebilirler. Derler ki aynı köşeye ait iç açıortay ile dış açıortay dik kesişir. Bakın şimdi. A köşesine burası, A köşesine ait iç açıortay burası, dış açıortay burası. Diyor ki bunların aralarındaki açı 90 derece kardeşim. Şimdi ben onun hemen size ufaktan ispatını yapayım. Çok zor bir ispatı yok. Nasıl yapabiliriz? Raşit Hoca şunlara alfaya alfa desin. Şuraya da beta'ya beta desin kardeşim. Doğrusalsa siz şuranın hepsinin 180 derece olduğunu bildiğiniz için 2 tane alfa artı 2 tane beta eşittir 180.
Reşat Hoca hemen her tarafını 2'ye bölsün. Alfa artı beta eşittir 90 iyidir. Yani kardeşim, yani bakın şurası 90 derece. Bakın alfa artı beta. Bakın az önce dediğim gibi A köşesine ait iç açıortay şu AD, dış açıortayı da şuradaki AC. Bakın nasıl kesişti bunlar? Dik kesişti. Aralarındaki açı çünkü alfa artı beta. Sonra onu bulduktan sonra ADC, şu an şöyle içini taradım. Üçgenin iç açılarını toplayıp 180'e eşitlersek hemen oradan x'i 25 bulursunuz kardeşim. Çünkü bakın burası 90, burası 65. X'e de 25 kalır. Cevabım B şıkkı olur kardeşim. 10. soruya bir bakalım. Arkadaşlar bakın AB ile AC birbirine eşitmiş. Hemen eliniz şuraya gitsin. Hocam ben bunu alfa dersem kesinlikle burası da alfa olur. Evet kardeşim. Bakın iki iç bir dış çok önemli. Özellikle soruları çözerken öyle yapmaya çalışıyorum ben de. Bakın tekrar hatırlatın Reşat Hoca size. Kardeş bu iç açı alfa. Bu da iç açı beta olsun. Bu iç açı ile şuradaki iç açının toplamı şu köşeye, yani A'nın iç açısı B'nin iç açısının toplamı C'nin dış açısına, yani şuraya. Bakın C'nin iç açısı burası, dış açısı burası. O zaman C'nin dış açısına eşittir. Yani kardeşim şurası alfa artı beta olacak. Şimdi iyi bakın Reşat Hoca'ya tekrardan kardeşler. Bakın bu iç açı alfa, bu da iç açı. ABC üçgeninden bahsediyorum. Bakın ABC. Bu ikisinin toplamı, bu iç açıyla şu iç açının toplamı şuradaki dış açıyı verir kardeşim. Yani 2 alfa. Bu 2 alfa ise Reşat Hoca burası da 2 alfa olmak zorunda. Çünkü açılar aynıymış. Sonra bakın bir daha yine bu kuralı kullanacağım. Bakın ABD üçgeni, şu an içini siyahla tarıyorum ya. Bu üçgenin bakın bu iç açısı, bu da iç açısı. Bu ikisinin toplamı şuradaki dış açıyı verir kardeşim. Yani alfa artı 2 tane alfa 75'e eşittir. Siz de hemen oradan alfayı ne buldunuz kardeşim? 25 buldunuz. Tamam. Bize ne lazım? C, A, D. Yani ben şurayı arıyorum arkadaşlar. Alfayı 25 buldum. Şöyle bir yazayım yerine. 25, 75 de burada arkadaşlar ne yapsın? 100 iyidir. O zaman buraya da 80 kalır. Cevabım D şıkkı olur. Bakalım bunu arkadaşlar. Demiş ki ABC üçgen AD ile BC diktir. CE ile AB diktir. DAC 35. X'i bul kardeşim. Şimdi arkadaşlar bir üçgenin 3 kenarı varsa 3 tane de yüksekliği olur. Bakın ABC üçgeninde AD de yükseklik olmuş. CE de yükseklik olmuş. Şu BF de yükseklik olmuş. 3 yüksekliğin kesiştiği şuradaki noktaya da biz diklik merkezi deriz kardeşler.
Diklik merkezi yüksekliklerin kesim noktası. Nasıl karşınıza gelir? Adam size bu 3 tane yükseklikten 2 tanesini verir, diğerini vermez. Yani size bakın AD'ye yükseklik demiş, CE'ye yükseklik demiş, BF ile ilgili hiçbir şey dememiş. Gerek yok ona demesine. Yani o 3 taneden 2 tanesi de yeter arkadaşlar. İkisi yeter bize. Siz artık şu K noktasına çok rahat hocam kesinlikle diklik merkezidir dersin. Hani kenar ortaydaki gibi 3 kenar ortaydan 2 tanesini verince siz ki ağırlık merkezi diyorsunuz ya, ya da açıortaydaki gibi 3 açıortaydan 2 tanesini verdiği zaman siz ona çok rahat iç teğet çemberin merkezi diyorsunuz ya. Burada da öyle. 3 yükseklikten 2 tanesini verse sen ona çok rahat kesinlikle ikisinin kesiştiği şu noktaya diklik merkezi dersin. O zaman sen bunu diklik merkezi kabul ettiysen kardeşim şu BF de diklik merkezinden geçiyor. O zaman BF de kesinlikle yüksekliktir. Çünkü diklik merkezinden geçiyor. Diklik merkezinden geçen her doğru parçası yüksekliktir kardeşim. Sonra 90 kardeş, 35 kardeş. Siz hemen Raşit Hoca'ya şuraya bir 55 yazarsanız, ters açıdan dolayı şuraya da bir 55 yazarsanız, sonra 90, 55, yani şunun iç açılarını topluyorum, 180'e eşitliyorum. 35 iyidir. Cevabım B şıkkı olur kardeşim. Evet, burada da 11 tane soru varmış arkadaşlar. Sonraki testte görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.